Merhaba, Tatlı Rüyalar Ülkesi'nin minik yolcusu. Bu akşamki masalımızın adı Gizli Bahçedeki Işık. Hadi bakalım, yavaşça gözlerini kapa ve beni dinle. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken, uzaklarda ama bir o kadar da yakınımızda, güzel İzmir'in Karabağlar diye bir yerinde güneşle konuşan, rüzgarla fısıldaşan tatlı mı tatlı bir ev varmış. İşte bu eve her yaz Umay adında minicik bir kız gelirmiş. Gözleri pırıl pırıl yıldızlar gibi parlar, kalbi de pamuk kadar yumuşacıkmış. Umay, bu yazda annesi ve babasıyla birlikte çok sevdiği babaannesinin evine tatile gelmiş. Ama biliyor musun, bu tatil diğerlerinden çok daha farklı olacakmış. Çünkü bu yaz Umay'ın o güzel kalbinde taşıdığı sihirli ışığın sırrı nihayet ortaya çıkacakmış. Bir sabah Umay gözlerini kocaman dut ağacının altında açmış, şöyle bir etrafına bakmış ve usulca fısıldamış, "Babaannem burayı aynı bir masal evi gibi yapmış. Bahçede mis gibi kokan limon ağaçları, yaseminler ve neşeyle cıvıldaşan kuşlar varmış. Evin içinde ise kocaman bir mutluluk dolaşıyormuş. Neden mi? Çünkü o gün bütün aile oradaymış. Bahçenin tam ortasında babaannesi sıcacık çayları doldururken, dedesi de o ulu çınar ağacının altından sevgiyle onlara gülümsüyormuş. Tam o sırada kapıdan Havva halası girmiş, elindeki keselerden mis gibi lavanta kokuları yayılmış. Hemen arkasında da Osman eniştesi eski dürbünüyle etrafı bir kaşif gibi inceliyormuş. Ve aile gitgide büyüyormuş. Saçında papatyalarla gülümseyen Hülya halası gelince bahçede gülümsemiş sanki. Ahmet eniştesi sihirli gibi kokan kocaman bir karpuz getirmiş. Koray ve Efe abileri ise duvara rengarenk çiçeklerle Umay'ın adını yazmışlar. Köşede oturan Mustafa dayısı da onlara bakıp birazdan anlatacağı o güzel hikayeyi düşünüyormuş. Yerde kuzeni Ediz ile Umay renkli legolardan bir ev yapıyorlarmış. Osman amcasının neşeli kahkahaları Ayşe yengesinin getirdiği mis kokulu pastalara karışıyormuş. Ve tam orada Umay'ın hemen yanında onun en sevdiği macera arkadaşı Emir abisi duruyormuş. Tam o sırada bahçeye önce kocaman bir kahkaha, sonra da Günay dayısı girmiş. Elindeki komik gözlüklerle herkesi güldürmüş. Hemen arkasından da Ramazan dayısı gelmiş. O hep biraz geç kalırmış ama her zaman yolda bir kuşla konuştum da gibi tatlı bir bahanesi olurmuş. Güneş yavaş yavaş batarken Emir abi Umay'ın elinden tutmuş ve kulağına fısıldamış. "Hadi Umay, dedenin anlattığı o gizli bahçeyi bulmaya gidelim mi?" Umay'ın gözleri merakla parlamış. Gerçekten böyle bir bahçe var mıymış acaba? Emir abi göz kırpmış, Umay'ı bahçenin en sonundaki eski taş duvarın arkasına götürmüş. Orada yaprakların arasında saklanmış, yıllardır açılmayan eski bir kapı duruyormuş.
Bu kapıyı daha önce kimsecikler açamamış ama Umay küçücük elini yavaşça kapıya doğru uzatmış Ve işte o an bir mucize olmuş. Kapı hafif bir gıcırt sesi çıkararak yavaşça aralanmış. İçerisi sanki bambaşka bir dünyaymış. Minik, ışıl ışıl parlayan ateş böcekleri, masmavi çiçekler ve bir taşın üzerinde küçücük bir not duruyormuş. Notta şöyle yazıyormuş: Sadece iyi kalpli bir çocuk bu bahçeye sihir getirebilir. Umay o küçücük adımıyla bahçeye girer girmez inanılmaz bir şey olmuş. Bütün bahçe birdenbire ışıl ışıl parlamaya başlamış. Sanki gökyüzünden üzerine yıldız tozları dökülüyormuş. Ve tam o anda küçük mavi bir çiçek Umay'a doğru eğilip fısıldamış. Senin kalbin o kadar temiz ki bu bahçe artık sana ait. Ertesi sabah herkes pırıl pırıl parlayan bahçeyi görünce gözlerine inanamamış. Babaannesi Umay'a sımsıkı sarılmış ve gülümseyerek demiş ki, "Demek beklenen gün geldi. Bizim ailemizde her nesilde bir çocuk bu sihirli bahçenin koruyucusu olur. Bu defa o sensin canım Umay'ım." Anladın mı? Umay'ın kalbindeki o ışık işte bu sihirmiş. İyilikten ve sevgiden doğan, sadece özel çocuklarda bulunan bir sihir. Dedesinin dediği gibi Umay kendi kalbindeki gizli ışığı bulmuştu. O yaz aynı bir masal gibi geçmiş. Bahçedeki kahkahalar, söylenen tatlı ninniler ve gizli bahçenin parıltısı birbirine karışmış durmuş. Tatilin son akşamı herkes bahçede toplanmışken Umay ayağa kalkmış ve tatlı sesiyle şöyle demiş: Bu yaz benim kalbimde kocaman bir bahçe açıldı. Hepiniz sayesinde. Herkes onu sevgiyle alkışlamış. O sırada kuzeni Ediz küçük not defterine şunları yazmış: Umay'ın kalbindeki ışık bu evin en güzel sırrıydı. Ne kadar da doğru değil mi? O gece gökyüzündeki yıldızlar Umay'a göz kırparken Yasemin kokuları da gelip yorganına sarılmış. Ve bizim küçücük Umay'ımız yüzünde tatlı bir gülümsemeyle uykuya dalmış. Gizli bahçe artık onundu ve kalbindeki o sevgi dolu ışık asla ama asla sönmeyecekti. İyi geceler Umay, iyi geceler tatlı çocuk. Rüyanda rengarenk çiçekler seninle fısıldaşsın. Tatlı rüyalar.